İpeksi Podcast.
bin dokuz yüz altmış bir yılında doğan bir kadın, sorgulayan, sorgulatan, hırçın ama aynı zamanda güçlü. Adı Konca Kuriş. bin dokuz yüz doksan sekizde kaçırıldı. iki bin yılında Konya'da bir mezarlıkta cesedi bulundu. Peki ne için? Kendi inancını savunduğu için, sorguladığı için, farklı olduğu için, öteki olduğu için, onlardan olmadığı için. Konca Kuriş, geleneksel İslam anlayışına karşı cesur bir ses çıkardı. Ona göre Tanrı'ya ulaşmak için bir aracıya gerek yoktu. Salt Kur'an yeterliydi. Renk, ibadeti engelleyecek bir pislik değildi. Kapanmak zorunlu değildi. Kadın ve erkek yan yana saf tutabilirdi ve kadınlar camilerde yer almalıydı. Oğlu Yahya onu şöyle anlatıyor. Elinden hiç Kur'an'ı düşürmezdi. Sürekli okur, sürekli sorgulardı. Demokratik bir ailede büyümüş fakat muhafazakar bir Karadeniz ailesine gelin gitmişti. Bu iki farklı dünya onun sorgulama gücünü daha da keskinleştirdi. Kız kardeşi der ki, tartışmada haksız olduğunu fark ederse araştırır, öğrenir, gelir, özür dilermiş. Yani hakikati arayan, inatçı ama samimi biriydi. Evinde bile ataerkil rolleri kırdı. Çocuğuna ütü günü verdi. Ütüsünü bitirmeden dışarı çıkamazdı Yahya. Çünkü kadın erkek eşitliğine önce evde inanıyordu. Bir gün mahallesinde bir olaya tanık oldu. Üç adam bir kadını zorla arabaya bindirmeye çalışıyordu. Konca koştu, yetişemedi. Etraftakilere döndü. Neden bir şey yapmadınız diye bağırdı. İçlerinden biri dedi ki, aman abla, gece gece o kadının sokakta ne işi var? Konca öfkeyle, ne demek istiyorsun lan sen? Ben de kadınım ve sokaktayım dedi. Bir diğeri, sen başörtülüsün, sana kim ne yapsın dedi ve işte o anda Konca'nın içindeki kadın mücadelesi kıvılcımları alev aldı. Onun feminizmi batıdan ithal değildi. Kendi inanç dünyasının içinden doğmuş organik bir feminizmdi. Bugün literatürde İslami feminizm diye anılan damar içinde özel bir yere sahipti. Kadın derneklerine katıldı, panellerde konuştu. Bir keresinde feministlere çıkıştı. Benim başörtülü olmam kadın sorunundan uzak olmamı mı gerektiriyor? Siz ne biçim feministsiniz dedi. Şiddete karşı imza kampanyasında on bine yakın imza topladı. Ama sesi yükseldikçe tehditler çoğaldı. bin dokuz yüz doksan beşte Mersin Kadın Platformu'nun düzenlediği panelden sonra ilk ciddi tehditlerini aldı. Çünkü o, İslam'ın erkek egemen bakışıyla yorumlandığını söylüyordu ve İslam'ın günümüz koşullarına göre yeniden anlaşılması gerektiğini savunuyordu. Bu sözler fazla geldi. Hizbullah Konca'ya tahammül edemedi. bin dokuz yüz doksan sekizde kaçırıldı. iki bin yılında vahşice katledilmiş bedeni bulundu. Yahya Kuriş, annesinin kaçırıldığı günü şöyle anlatıyor. Annem kaçırılacağını biliyordu. Hissetmişti sanırım. Sabah kalktı, garip bir şekilde müzik açtı. Beni dansa kaldırdı ve dans etmeye başladık. Kardeşim sırma geldi. Kıskanıyorum anne. Anca oğlunla dans et dedi.
Annem, seninle de dans edelim kızım diyerek sırmayla dans etmeye başladı. Bu olay aile içinde uzun süredir yaşamadığımız bir olaydı. Normalde çok neşeli bir kadın olan annem bana sarıldı, beni öptü, duygulandı ve gözleri doldu. Gün boyunca da yanından hiç ayırmadı beni. Akşam saat on yedi otuzda amcam bizi yaylaya götürmek için eve geldi. Annem mesaisi olduğu için gelemeyeceğini söyleyince ben de annemle kalmak istediğimi söyledim. Annem kardeşlerime sahip çıkmam gerektiğini söyledi. Böyle bir cümleyi normal bir zamanda kullanmazdı. Yahya ile gidiyorsun ve bu akşam burada kalmıyorsun derdi ve konuyu kapatırdı. Üzerine basa basa kardeşlerime sahip çıkmam gerektiğini söyledi. O günün gecesinde kanser tedavisini üstlendiği kadının oğlu beraberinde getirdiği adamlarla kaçırdı annemi. Sonra beş yüz elli beş günlük bir süreç başladı. İlk üç ay sürekli hareket halindeydim. Her an telefon gelir, emniyete gidersin. Biri yakalandı, sorgusu var, sorgu yapılır, ifadeler getirilir. Kim bu adam? Annenle ilişkisi neydi? Sen bilgi verirsin, onlar harmanlar. Türkiye kazan, biz kepçe. İl il, sokak sokak annemi aradık. İlk üç ay her kapı çaldığında acaba o mu duygusuyla kapıya koşuyorduk. Her acı fren sesinde, her korna sesinde balkona koşup dışarı bakıyorduk. Her telefon çalışında sürekli tetiktesin. Bir nevi tavşan uykusu. İlk bir sene hep bırakacaklar gelecek, elbet geri dönecek, kaçarı yok bunun diyorduk. Ölümü hiç düşünmüyorduk. Son altı ay ise ölüsüne bile razıyız diyecek hale gelmiştik. Olayların ardından dayım beni İstanbul'a götürdü. Annem ise halen daha bulunamamıştı. Bir gün beni aradılar. Babanın durumu hiç iyi değil. Gelip ona destek olman lazım dediler. Ben de Mersin'e geri döndüm. Çok değil. Birkaç ay sonra her zaman oturduğum bir kafe vardı. Babam girdi kafenin kapısından. Bir hışımla ve anneni bulduk dedi. Arkadaşlarımla vedalaştım ve doğru amcamın evine gittik. Konya'nın Meram ilçesinde bir evde anneme ait olduğu söylenen bir ceset bulunmuş ve teşhis etmek için Konya'ya gitmemiz lazım. Arabayla çıktık yola. Annemin arka dişleri yoktu ve protez kullanıyordu. Dişlerini de sıktığı için son zamanlarda protezini takmıyordu. Giderken protezi de aldım yanıma. Bir de D N A testi yapılır düşüncesiyle annemin başörtüsünün içinde kalan saç tellerini toplamıştım. Ocak ayının yirmisiydi. Konya'ya vardık. Ortada bir buçuk yıllık bir belirsizlik var. beş yüz elli beş gün boyunca onlarca ceset teşhis etmişsin. Tüm bunların üstüne emniyet müdürü bizi başınız sağ olsun diye karşıladı. Bir kaset koyup izletmeye başladı. Kasette baskın yapılıp boşaltılmış bir ev var ve evin bodrum katında bir beton var. O beton kırılıyor ve altından cesetler çıkartılıyor.
En üstteki kadın cesedinin altında da erkek cesetleri vardı. İnfaz edip öldürüyorlar ve oraya gömüyorlar. Üstü betonla kaplanıp hava almayınca da cesetler çürümüyor. Cesetler çıkartılırken bir ayak bileği gördüm. Annem sürekli gezdiği ve kilosu da olduğu için ayakları ağrırdı. Her akşam ayaklarına masaj yapardım annemin ve ayaklarını girintilerine çıkıntılarına varacak kadar bilir olmuştum artık. Bilekleri ince, parmakları uzundu. Görür görmez içimden bu annemin ayağı dedim. Sonra cesedi teşhis etmeye gittik adli tıp morguna. İçerisi buz gibiydi. Önce dayım girdi içeri. Çıktı ve insan suretiyle yaratılmıştır, bu Konca değil dedi. Dayım bunu söylerken arkamızda bir medya ordusu vardı ve anında haber geçiyorlardı. Babam girdi içeri, çıktı ve bilmiyorum ama ameliyat izleri var dedi. Babam içeri girmek isteyip istemediğimi sordu bana. Girmek istediğimi söyledim. İçeri girdim. Cesedin burnu ve kulakları düşmüştü. Saçları da dökülmüştü. Çürümemişti ama vücut suyunu çektiği için kemiğin üzerinde bir deri tabakası görüyordum. Otopsiyi yapan doktora yanımda getirdiğim diş protezini verdim. Doktor, bu yanınızdaysa işimiz çok daha kolay dedi. Protezi taktı ve hemencecik yerine oturttu. Sonra döndü ve yüzüme baktı. Dışarı çıktım ve dayıma yanımda annemin diş protezini getirdiğimi ve cesede uyuduğunu söyledim. Dayım tekrar içeri girdi. Belki de yakıştıramıyor ya da cesedin anneme ait olduğunu inanmak istemiyorduk. Ama protez o kadının annem olduğunu kesinleştirmişti. Ömrü boyunca elinden Kur'an'ı düşürmeyen, hakikati arayan, inancı için yaşayan bir kadındı. Konca Kuriş, bin dokuz yüz seksen sonrası İslami feminizmi dillendirdiği için öldürülen ilk kadındı. Onun sesi bazı kulakları tırmaladı ve o kulaklar onu susturdu. Ama susturulsa da Konca'nın sesi hala yankılanıyor. Çünkü o eşitlik ve adalet için savaşmış bir kadındı ve hala kimilerine ışık olmaya devam ediyor.